Bugün Kocahasanlı Anadolu Lisesi'nin e, hazırlamış olduğu Bahar Şenliği'ndeyiz. E, öğrencilerimizin e, bir günde olsa güzel zaman geçirmesi, okula aidiyetinin artması, sosyal kültürel faaliyeti anlamında düzenlediğimiz bir etkinlik. E, etkinliğimiz resim sergisinin açılışıyla başladı. E, akabinde öğrencilerimiz arasında yapılan futbol yarışması, futbol turnuvası, e, çuval yarışı, halat çekme yarışı e, gibi etkinliklerle e, gün boyu devam edecek. Ben e, emeği geçen arkadaşlarımıza, öğrencilerimize teşekkür ediyorum.
Bugün e, resim sergimiz ve bahar şenliğimiz vardı. Hepiniz hoş geldiniz. Katılan bütün e, Kaymakam Bey'e, diğer ilçe Milli Eğitim Müdürümüze, Şube Müdürümüze, basının siz, e, güzide temsilcileri sizlere, diğer bütün öğretmenlerimize, öğrencilerimize, misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Ellerine sağlık. Güzel bir e, sergi oldu ve eğlence e, şenliğimiz devam ediyor. Futsal e, yarışmasında dereceye giren e, diğer misafir öğrencilerle birlikte belgelerini verdik, takdim ettik. Onların da ayaklarına sağlık.